Kişilerle çalışmak gerçekten çok önemli farklar yaratıyor. Peki ben sizin e, kişisel deneyiminize döneceğim ama ilk önce size sormak istiyorum. Aramızda girişimci var mı?
Niyetli olan.
Ee, evet, şimdi ikinci sorum da oydu zaten. Niyetli olanlar var mı? Evet, tam girişimciler, girişimciler bu arada e, kendi yaşadıkları sıkıntılardan bahsedebilirler isterlerse. Önce ben Şila Hanım'ın e, kendi deneyiminde yaşadığı sıkıntılar ve bunlar için olmak isteyenlere de özellikle yön göstermek adına ne gibi tavsiyeleri var bunlarla başa çıkmak için? E, sizi bir dinleyelim, sonra da sizin bahsetmek istediğiniz sorunlar varsa, sorunlar varsa onları alalım istiyorum.
Yani şimdi ben herkesten farklı bir şeyler söylüyor olabilirim. Ee, benim için kadın olmak hep büyük bir şanstı iş hayatında. Ben kadın olmanın hep çok avantajlarını gördüm. Yani kapıları açmak, insanların yaklaşımı, bir şeye karar verdiğin zaman onları yaptırmak. Yani hani bence orada kadın olmaktan öte kendi liderlik yetenekleriniz, cesaretiniz ve de ikna kabiliyetinizle ilgili bir şey girişimcilik. Yani bu üç yetenek birden sizde varsa zaten sonra deniyorsunuz. Denediğiniz zaman da önünüze ne zorluk çıkarsa çıksın, tabii ki çözülemeyecek zor. Kocanız dedi ki asla iş kuramazsın veya aileniz izin vermiyor, kilitledim kapıları üstünüze dedi. Yok paranız. Yani hani böyle acayip zorluklar olmadığı sürece girişimcilik herkes tarafından denenebilir. Hani diyoruz ya, paraya erişimi Anadolu bilmiyor. Aslında İstanbul'da bilmiyor. KOSGEB denen bir kurum var İstanbul'da. Bugün Kagider'de bu kadar girişimci kadın var. Orada bile hani dörtte üç buçuğu KOSGEB'i hiç bu kadar kolay faydalanabilecek bir kurum olarak görmemiş. Mesela ben bunu şanslıyım, iletişimci olduğum için çok erken fark edip tekrar tekrar kullanabilenlerden biriyim. KOSGEB devletin aslında büyük bir para ayırdığı ve yalnız kadını değil bir sürü alanda farklı işleri desteklediği bir kurum. Ve burada kadın girişimciliği, kadının iş kurması, kadının teknolojiye yatırım yapması gibi, üretim yapması gibi birçok alanlarda kadına çok ciddi şekilde krediler veriliyor. Bunlar geri